Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde Türkiye İşçi Dernekleri Kahramanmaraş Şubesi tarafından gerçekleştirilen bilgilendirme toplantısında taşeron işçilerin var olan haklarının iyileştirilmesi konusu görüşüldü. Program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Taşeron işçilerin haklarının iyileştirilmesini konu alan slayt gösterisi yapıldı. Bilgilendirme toplantısında açıklama yapan Türkiye İşçi Dernekleri Kahramanmaraş Şube Başkanı Bayram Akdere, işçilerin var olan haklarının iyileştirilmesini, taşeron işçilerin kamuda sözleşmeli olarak dahil edilmesini belirtti.
Asıl işlerin büyük çoğunluğunun doğası gereği teknoloji ya da uzmanlık gerektirdiği göz önünde bulundurulduğunda asıl işlerin taşerona verilmesinin çok büyük ölçüde mümkün kılındığını görülmektedir. Mevcut sınırlamalara rağmen bu denli yaygınlaşmanın taşeron uygulaması bu değişiklik yaptırıldığında takdirde istismara olmaktan tümüyle çıkarmak kural haline gelecek, taşeron cumhuriyetine giden yol tümüyle açılacaktır. Bizim asıl sorunumuz statümüzün olması, iş garantimizin olmasıdır.
Akdere'den sonra bir açıklama yapan Türkiye İşçi Dernekleri Kahramanmaraş Şube Başkan Yardımcısı Sultan Ülan ise taşeron bir işçinin yaşadığı durumu anlattı.
Bir anne düşünün, çocuğunu okutmak için gecesini gündüzüne katan. Ve bir çocuk düşünün, kız çocuğu, kitabın başında sabahlayan. Tüm mücadelelerinin sonunda tıp fakültesini kazanıyor çocuk. Annesi bir taşeron işçi ve onun kitaplarını alamayacağının farkında değil. Çünkü hayatın gerçeklerini henüz bilmiyor. Okula gidiyor ve hocası kitap istiyor ve orijinalini istiyor, fotokopisini değil. Kitabının her bir tanesi 400 lira. 800 lirayla çalışan bir anne bunu alabilir mi? Alamaz.
Program daha sonra basına kapalı yapıldı.